Herkese merhaba yeniden arkadaşlar. Bu videoyu ikinci çekişim. Birincisinde tam mumu yaptım, erittim ve istediğim gibi olmadığı için videoyu mecbur editleyip atmadım. O yüzden tekrar çekmeye karar verdim. Bunun üstünden tabii ki bir hafta geçti. Ancak pazar günleri böyle bir şeye vakit ayırabiliyorum. Evet, şimdi hemen başlayacağım ben. İlk önce şu alanımı yapacağım. Bir koyayım, size de göstereyim. Ben evde böyle gazete kağıdı bulamadığım için böyle çöp poşetini tezgaha seriyorum. Çünkü mum bu, yani her yere yapışabilir ve sonra çok kötü şeyler olabilir. Bunda kalıplarım var. Ya bugün hepsine değil, sadece bir iki tane seçip onlara yapacağım. Çünkü mum yapacağım insanlar var. Yeni gelen soya wax'ım ve işte esans aldım, onlar geldi falan. Şimdi size hepsini böyle tek tek anlatacağım. Şimdi şöyle, ilk önce mumu neyden yapıyoruz? Ben de kendi kendime, yani böyle internette bir anda popüler olduğu için hep soya wax'ı deniyordu ve o bu. Soya wax'ıyla normal parafin diye geçiyor. Soya parafini. Bir de normal var. Onun arasında işte böyle soya wax 3-4 kat daha uzun ömürlü oluyormuş. Ve vegan. Başka ne vardı? Sanırım en önemlisi daha uzun yanması, yani bilmiyorum. Ve hep bu var yani. Herkes bunu aldığı için ben de bu iyidir diye düşünüyorum. Bu. Ben 1 kilo aldım bu sefer. Bundan önce hep 500 gram falan alıyordum. Eski kalan var. Önce o eski kalanı bitireceğim. Sonra bunu yaparım. Şimdi bu. Bizim ana maddemiz bu. Bunu yapacağımız kadarını bunun içine atıyoruz. Bu kavanoz. Normalde ben baktığımda şey kullananlar da vardı. Beher var ya, böyle cam beherler fen dersinde kullandığımız. Beher mi denir? Beher. Sen çok böyle açık e'li söylüyormuşum gibi geldi. Neyse. Bunun içine atacağım. Sonra bunu sanki böyle brokoli haşlarken buharda haşlanıyor ya. Şöyle tencerenin içine koyacağım. Tencerede su kaynayacak. O da sıcaklığıyla soya wax da bunun içinde eriyecek. Sonra bunun içinde eridikten sonra ben böyle 10 tane sanırım toz boya aldım. Yani bütün ana renkler var. Sonra toz boyadan çok çok minnacık koymamız gerekiyor. Zaten hepsini göstereceğim. Şu an sadece böyle sözlü olarak anlatıyorum. Bunun için onu koyuyoruz. Sonra bunu bugün ilk kez deneyeceğim. Böyle bu kimyacının sayfasından zaten internet sitesini aşağıya koyarım. 100 TL ve üzeri alışverişlerde böyle üçlü esans hediye ediyorlardı. Neler var? Tarçın, kahve, bir de vanilya. Bunları da deneyeceğim. Bunu da aynı şekilde tamamen eridikten sonra toz boyayı koyuyoruz. Sonra esansını koyuyoruz. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra yine bir videodan gördüğüm kadarıyla mumun burada eriyen o, yani mumun 70 dereceye kadar soğuması gerekiyormuş. Ama bende bunu ölçecek hiçbir şey yok. O yüzden tamamen hissiyatla Yani böyle inmiştir 70'e ya. Biraz bekleyip yani en azından kalıplara dökeceğim. Mesela bu. Bunları daha temizlemedim de. Bunu yapmayacağım zaten bugün. Şimdi böyle bu kaktüs kalıbı ve bunların burası delik gelmiyor. Bunları böyle delip böyle fitili geçiriyoruz. Sonra zaten fitili geçirdikten sonra mumu döküyoruz. Soğuduktan sonra çıkarınca mum olmuş oluyor. Çok basit. Bunu yeni aldım. Çünkü önceki aldığım bu bubble'lar çok delindi. Bakın şöyle. O yüzden hep mum akıyor. Ben de yeni aldım ve bu bundan farklı bir materyalde. Yani ikisi de plastik ama bu çok ince. Bu daha bunlar gibi. O yüzden bunu delince zaten delerken göstereceğim. Böyle şey sadece orası delinecek. Anladınız mı? Yırtılmayacak yani. O yüzden bunu hem beraber deleceğiz hem fitilini takacağız falan. Hepsini göstereceğim yani. Şimdi ilk önce ben bu fitilleri falan yapmadan önce bir mumu koyayım, ısıtayım falan. Ondan sonra yapacağım. İlk önce bunu yapacağım. Bu geçen aldığım bu bitsin diye. Keşke. Heh, tamam. Şimdi bunu şuraya koyacağım. Size de göstereyim hemen. Şimdi orada yavaş yavaş eriyecek. Ha bu arada kısık ateş yapmam gerekiyor. Onu kısayım. Arada karıştırmam gerekiyor ki çünkü daha önce şöyle bir şey başıma geldi. Kavanozu böyle alırken altı kırıldı. O yüzden sıcaktan böyle şeyler oluyormuş. Şöyle bir takipçim de bana onu sık sık karıştırıp kısık ateşte yapmam gerektiğini söyledi. Şimdi hangi kalıba yapacaksam iki kalıba yapacağım bu arada. İkisini de göstereceğim size. Şu istiridye olanı yapacağım. Bunun altı zaten delik. O yüzden buna sadece ipi geçireceğim. Birisinde bunu geçireceğim. Diğerinde yeni aldığımı geçireceğim. Çünkü bu normal ip yani. Tabii yine fitil diye geçiyor ama bu daha farklı geldi. Bu böyle düz ve sanki bir şeyle kaplanmış gibi. Şimdi göstereceğim. O yüzden ilkini şöyle çıkarayım. Böyle bir şey. Galiba bunu geçirmek daha kolay. Şimdi şuradan delmiştim ben. Evet. Kesinlikle hayatım boyunca bunu alacağım. Çok kolay bunu geçirmek. Şöyle itiyorsunuz ve burada şöyle olacak işte. Burası alt kısmı. Bunu o kadar uzun tutmaya gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü zaten keseceğiz. Burası üst kısmı olduğu için biraz pay bırakmam lazım. Çünkü oradan yakılıyor. Bunu keseceğim. Çok kolay oldu bu. Ay iyi ki bundan almışım. Heyecanlandım. Tamam. Şöyle. Şimdi bunun böyle olması neden daha iyi biliyor musunuz? Şimdi diğerini yaptığımda göreceksiniz. Bunu bir... Öbürü de bu. Bunu beraber deleceğiz şimdi. İkisini de gösteriyorum size. Türbüşonla. Onun ucu hani böyle sivri ya. Şimdi bunun tam ortasından yani şuradan deleceğim için parmağımı oradan şöyle koyuyorum ki şurası olacak. Şimdi bunu şöyle deleceğim. Bakayım. Hop diye delindi bakın. <laughs> Şimdi buraya bunu geçireceğim ve bu gerçekten çok zor bunu geçirmek. Çok kalın olduğu için şöyle şunu şuradan itip bunu buradan ters çeviriyorum. Yani içinden çekmeye çalışıyorum. <laughs> Anlatabiliyor muyum acaba? Yani şuradan ucunu yakalayıp çekmem gerekiyor.
İşte böyle. O yüzden bir daha bunu almayacağım. Siz de bence bunu almayın. Şimdi şuna bakın. Az önce gösterdiğim, tabii şu ucunu kırdım ama böyle duruyor. Bu şöyle. Çevresinde böyle oynuyor. Anladınız mı? Hiçbir şey olmadığı için böyle onu tutacak. Bunu da bir keseyim. Öyle bakalım. Bu tarafı yine üst kısmı olacak. O yüzden bunu uzun bıraktım ne olur ne olmaz diye. Şimdi şöyle bir şey var. Buna koyduktan sonra mumu fitil böyle sağ sol oynadığı için düz kalması gerekiyor yani. Bir dakika <laughs> toparlamam lazım. Saksı koyduğunuz zaman bu böyle olacak. Böyle olursa yanması da saçma olur, anladınız mı? Yani şöyle yan yan yanar, düz olması gerekiyor. O yüzden böyle şey koyuyorlar buraya, böyle iki tane çubuk. Ama bu fitille böyle bir şey asla gerek yok. Çünkü zaten düz duruyor ve dünyanın en iyi şeyi. Ben niye bunu daha önce keşfedemedim? Bunu hiç sevmedim. O fitile aşığım şu an. O yüzden bu hiç umurumda bile değil.
Neyse, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Öyle bir şey demiyorum ben.
Bugün mum yapacağız yemek için. Ben kanalı devralıyorum.
Soya wax'ını karıştıracağım. Tahta kaşıkla bu tarafıyla karıştıracağım.
Hangi oyun oynuyorsunuz yorumlara yazın aşağıda. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir şey yapmayalım ama. Çünkü onlar gıcık insanlar öyle diyor. Hiçbirini yapmak zorunda değilsiniz.
Evet, beni seviyorsanız yapın. Yani sevmiyorsanız yapmayın. Ne olacak değil mi? Ay o hala eriyor ya. İşte keşke daha hızlı erise ve çok mum yapsam. Eriyor işte böyle. <laughs> Bir tane arkadaşımın mum sayfası var. Onu da koyarım şuraya. O kadar güzel mumlar yapıyor ki. O bana söyledi. Dedi ki böyle iğnenin ucu kadar koyman lazım dedi. Ama yani ben iğne hiç o kadar el becerim yok ki. Şimdi pembeyle <clears throat> niye sesim böyle oldu benim? İğne ucu kadar koymam gerekiyormuş. Bunu nasıl ayarlayabilirim? Yani buradan çok az dökeceğim. Mesela bu yeterli mi acaba? Görebiliyor musunuz? Bir dakika. Bu bir iğne ucu mudur? Bence yarısını döktüm ama. Tamam. Bence harika oldu. Çok az kaldı erimesine. Bakın ama abi göremiyorsunuz ki. Bir dakika ben size şöyle göstereceğim. Size eğeyim. Şu kadar kaldı. Bu kadarı bir dakika yani pastel olur diye düşünüyorum. Bakalım. Ay bu sefer de çok oldu. Of. Neyse o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Madem bu çok oldu. Dengelemek için ben de wax koyayım. Hemen keseyim. Şöyle atıyorum içine. Ben burada esansı katacağım ve vanilyalı koyacağım. Göstersene. Yani çok az koymam lazım sanırım. Bence bu kadar yeter. Hatta fazla bile ama bakalım.
Şöyle mum var. Yani yine de güzel oldu. Şuraya koyuyorum. Soğusun diye yenisini getireceğim. Bunu hangi renk yapacağımı buldum. Diğeri hala soğuyor. Ben ikide bir karıştırıyorum. Bunu da sarı ve turuncu yapmak istiyorum. Yani üçü sarı, turuncu, pembe kombine olsun istiyorum böyle. Onları birleştirmek istedim. Şimdi şöyle o orada kaynarken ben şunu tutayım. Yani soğumuştur herhalde diye düşünüyorum. Bunu bu kalıplara dökeceğim. Şimdi içini göstermeye çalışacağım size. Biraz böyle tozlar var ama siz göremiyorsunuz. Yani çok minik. Büyük ihtimal kuruduktan sonra göreceğiz. Neyse şimdi ben bunları bir dökeyim. Biraz fazla koydum çünkü bir dakika önce şunu şey yapayım. Tamam. Çünkü kurudukça biraz altına çöküyor. O yüzden biraz fazla koydum. Zaten burası altı olacağı için şey değil. Şimdi dünyanın en güzel fitili ama maalesef yetmeyecek. O yüzden bunu istiridye değil daha küçük bir şeye koymak istiyorum. O yüzden hazırladım hep zaten. Buna koyacağım. Şöyle aynı renk yapayım yani. Yapacak bir şey yok. Yapamadım. Şu kadar kaldı. Bunu da kaktüse koysam diye düşünüyorum. Şöyle. Ay, neyse önemli değil, o çıkabilir. Şöyle hazırladım hemen. Bu da görüyor musunuz? Evet, tamam. Bu durur. Ay hala böyle kaldı. Bunu da öbür kaktüse yapayım. Çünkü kaktüsler gerçekten çok küçük olduğu için hemen doluyor. Böyle artanları hemen öyle yapabiliyorum. Buna geçireceğim. Ay ayaküstü yine kaç tane <laughs> mum yaptım. Bunları da yine az önceki gibi hani artarsa diye hazırladım. Ve yani zaten <laughs> bütün kaplarıma yapmış oldum. Turuncuyu istiridye dökeceğim. Buna da böyle turuncu sarı yapabilirim. Hani yin yang şeklinde. Bu arada ne kadar doğru bilmiyorum ama büyük ihtimal yanlıştır. Bunu hani normal mum satanlara sormak lazım. Ben hani böyle sallantısı geçince, biraz daha kuruyunca hemen buzdolabına koyuyorum. Çünkü çok sabırsız bir insan olduğum için hemen kurusun, kalıbından çıkarmak istiyorum yani. O yüzden koyuyorum. Bu arada hala o sarı turuncuyu karıştırıyorum da o yüzden böyle ses geliyor. Şimdi dolaptan aldım. Survivor dedim hazır reklamdayken hemen. İlk önce şu ay ve güneşi çıkaracağım. Şöyle çıkarıyorum. İşte klasik şöyle yapıyorum. Sonra şuradan tutup çekiyorum. Ay çok tatlı. Çok güzel olmuş. Buna bayıldım. Gerçekten. Ama bakın şu önünde. Bir dakika. Şöyle pütür pütür noktalar var. Bunlar işte o parçalanmayan boya. Size onu göstermeye çalışmıştım. Neyse bu gerçekten çok güzelmiş. Ben şu küpü açayım. Bu da pembe renkli olanlardan. Şöyle zaten kendinden ayrılıyor.
Aa, kırıldı. Şu topu çıktı. Bu arada rengi çok güzel oldu ama böyle ben bunu şöyle yapacağım. Çakmakla eritip oraya yapıştıracağım. Ama <gasps> şunun güzelliğine bakın. Bayıldım. Yankları çıkarmak istiyorum. Sarı ve turuncu yaptım güya. Yani yine bu dibi sarı kalmış ve böyle şey yine pütür pütür. Anladınız mı? Şimdi öbürünü de çıkarayım. İkisini yan yana koyayım. Böyle. Yani şöyle olacak. Ay bence çok tatlı oldu. Sadece şu şey olmasa ne denir ona? O pütürleri böyle görüyor musunuz? Abi göremiyorsunuz. Heh. Önünde kalmasa harika olacak ama kaktüsleri biraz dikkatli çıkarmak lazım. Çok tatlı. Tabii şu ucunu keseceğim ve bu altını da keseceğim. Dikkat çıkarmayın. Şurası da kırılıyor. Çok ince olduğu için. Ama bayıldım ya. Ay gerçekten bu renklere bayıldım. Şimdi diğerini çıkarıyorum. Aşırı güzel. Bu koptu mesela bakın. Bunu da buraya yine çakmakla dediğim gibi. Bakalım. Ay bu da güzel oldu sanırım. Dur. Ay. Yani bu da pembe olacaktı normalde ve bu arada çok güzel olmuş bence. Sadece bu boya sadece altına çöküyor. Bunun nedenini anlamıyorum. Buna da birazdan bakacağım. Bu fitille yapmak daha iyi. Bakın dimdik. İndiği gibi şey yani. Anladınız ne demek istediğimi. Bayıldım hepsine. Gerçekten çok güzel oldular. Bunları da yapıştıracağım birbirine. Onları da şöyle yapıştırıyorum. İyice birbirine geçiriyorum. Sonra şuralarından böyle eritiyorum işte. Burayı böyle yaptım. Şimdi aynısını bu tarafına yapacağım. Çok güzeller. Şimdi bunların da altını kestim mi tamam, harika olacaklar. Ay bayıldım.
Ben çok beğendim ya. Bence bu da güzel oldu.
Yani işte bu kadar. Ama bunlar daha güzel oldu. Şu çökmeyi de halledersem her şey gayet güzel olacak. Ay buraya kadar izlediyseniz çok sevindim yani. Ben çok eğleniyorum çünkü mum yaparken. Nereden alabileceğinizin linkini de şimdi bu videonun altına koyacağım. Böyle bir koleksiyon yaptım. Hani hem kalıplar, soya mumu, hepsini ne ararsanız hepsini koydum. Yani bence böyle yani tabii karantina biraz bitti ama hala yine de böyle pazar günleri işte benim için bir aktivite oluyor ve gerçekten çok iyi hissediyorum. Bence siz de yapabilirsiniz ve çok basit bir şey. Yani izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.